Ben Dudu Hanım'ın rahatsız ettiğini gördüm. Gelinimizi rahatsız etmemesi için gerekeni yaptım. Halise Hanım'ın haberi yoktu.
Haberi yoktu diyorsun. Bunlar, bunlar ne o zaman?
Halise Hanım'a haber vermişler. Onun üzerine geldi. Ahmet Bey'i bırakmamı, bir daha kendisini rahatsız etmememi söyledi.
Halise Hanım emretmedi yani Ahmet Bey'i kaçırıp eziyet etmeni.
Ben öyle bir emir vermedim. Nedim'e sorarsanız o da benim dediklerimi doğrular. Benim haberim olduğunda adamı fenalık etmesinler diye koşup yetiştim. Ama o da nişanlı bir kadının peşine düşerken iki kere düşünecekti. Buraların adamları böyle şeyleri hoş görmez. Siz de iyi bilirsiniz.
Halise Hanım gelip araya girmeseydi ben bütün kemiklerini kırardım o it. Halise Hanım'dan şikayetçi olacağına ona dua etsin o.
Boşu boşuna yakıyorsun kendini. Doğruyu anlat. Seni etkin pişmanlıktan yararlandırması için savcı beyden ricada bulunuruz.
Pişman değilim. Gene olsa gene ezerim. Beyimle uğraşacağınıza gelin olacak kadının peşinde ne iş varmış diye ona sorsanız ya bir.
Elbet Nedim'in ettikleri doğru değil, elbet doğru değil. Emme o adam müsveddesi de bana iftira edip gururunu kurtaramaz. Nişanlı bir kadının peşine düştüsen birileri çıkıp da sana sorar ne ediyorsun buralarda diye.
Halise Hanım olayın öncesinde durumdan haberinin olmadığını, haberi olduğunda da sizi kurtarmaları için telkinde bulunduğunu söylüyor. Nedim Bey de bu ifadeyi doğruladı. Siz Halise Hanım'dan şikayetinizde ısrarcı mısınız?
Yalan söylüyorlar başkomiserim. Gözünüzün içine baka baka yalan söylüyorlar. Halise Efeoğlu müvekkilimin kaçırılıp darp edilmesi emrini bizzat vermiştir. Hatta bununla da yetinmeyip eğer bir daha Bodrum'a gelirse başına geleceklerden sorumlu olmadığını söyleyerek kendisini tehdit etmiştir.
Ahmet Bey oğlum, sen beni görüyorsun, ben yaşlı bir kadınım. Kalp hastasıyımdı ben. Ben gelip seni kurtarmadım mı? Bırakın onu demedim mi? Seni evine kadar götürmelerini söylemedim mi ben? Sen bu güvenin dolduruşunu mu geliyorsun?
Ben sadece müstakbel ortağımın hukukuna destekçi olmak için buradayım başkomiserim. Siz bu aileyi benden daha iyi biliyorsunuz. Bunlar zorba, çete gibi bir aile. Bunun oğlu daha önce pek çok suçtan yargılandı biliyorsunuz.
Sen benim oğlumun adını ağzına alma.
Halise Hanım, sakin olun. Güven Bey siz de lütfen. Avukatınızın söylediklerini duydunuz. Şikayetçi misiniz?
Şikayetçiyim. Darp raporlarını gördünüz. Günlerce kendime gelemedim. Hem Halise Efeoğlu'ndan hem de adamlarından şikayetçiyim.